Malum Kurban Bayramı'na artık çok az bir zaman kaldı. Okullar da tatil olacak. Ona da aslında çok uzun bir zaman yok. Dolayısıyla tatil planları yapılmaya başlandı. Rezervasyonlar yapılıyor ama tabii çok fazla mağduriyet yaşanıyor, yaşandı. Geçmiş dönemlerde de biz hep bunu bültenlerimize, programlarımıza konu ettik. Bakanlıktan bir kez daha uyarı var. Ticaret Bakanlığı tatil planı yapanlara uyarılarda bulundu. Nedir bu uyarılar? Nelere dikkat etsinler? Hemen konuğumuzla değerlendireceğiz. TÜKONFED Başkan Vekili Avukat Sayın İbrahim Güllü bizimle birlikte. İbrahim Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar Murat Bey, hoş bulduk. Tüm seyircilerimizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Ticaret Bakanlığı'nın uyarısı önemli. Özellikle internet üzerinden rezervasyonlarda çok fazla mağduriyet yaşanıyor. Biz daha önce de sizin bu konuda uyarılarınıza hep yer verdik. Tüketicilerimizi, vatandaşlarımızı uyarmak adına. Bir kez daha bu uyarıya dikkat çekmek ister isek bakanlığın uyarısında neler var dikkat çeken, neye dikkat etsin vatandaşlarımız, sizden dinleyelim. Buyurunuz.
Evet, öncelikle Ticaret Bakanlığımızın bu uyarısı gerçekten çok önemli. Çünkü biz şunu görüyoruz her zaman, yıllardır bu olayla karşı karşıyayız. Tatil bittikten sonra birçok mağdur olmuş tüketicimizin bizlere bir şekilde ulaşarak mağduriyetlerini dile getirdiğini görüyoruz, biliyoruz. Sosyal ağlarımızdan da bizlere yüzlerce tabiri caizse şikayet geliyor. Tabii ki bakanlığımızın tatil öncesi geçmişteki bu mağduriyetleri dikkate alarak tüketicilerimizi uyarması son derece yerinde ve güzel bir uyarı olarak karşımıza çıkıyor. Bizim tüketicilerimizin şimdi önümüzde Kurban Bayramı da var, yaz sezonu başladı. Dolayısıyla da tatil yapmak en doğal hakkımız ama tatil yaparken de tatilin tabiri caizse zehir olmaması, burnumuzdan gelmemesi çok önemli. Mağdur olmamak için tüketicilerimiz bir takım şeylere dikkat etmeleri gerekiyor. Bir de tatil esnasında oluşabilecek mağduriyetlerle ilgili dikkat etmeleri, yapmaları gereken şeyler var ve tatil sonrası da haklarını aramak açısından neler yapmaları gerekir? Bunları kısaca derleyip toparlamak gerekirse, öncelikle tatil rezervasyonu yapmadan önce, rezervasyon yapacağımız firmanın gerçekten TÜRSAB ve Turizm Bakanlığımıza kayıtlı bir firma olup olmadığını TÜRSAB'ın ve TÜRSAB.gov.tr'den, yine Turizm Bakanlığımızın Turizm Bakanlığı Turizm.gov.tr'den bunu bir araştırmamızda fayda var.
Buyurun.
Biz tüketicilerimize eğer rezervasyon yaptıracaklarsa sosyal medya ağlarından değil, yani işte Instagram gibi bir takım yerlerden değil, o firmanın web sayfaları üzerinden rezervasyon yaptırmalarını özellikle öneriyoruz. Çünkü sosyal ağlar maalesef yanıltıcı olabiliyor. O firmanın çok güvenilir bir firmanın tabiri caizse çakmalarını, kopyalarını yapabiliyorlar. Dolayısıyla siz aslında o beğendiğiniz, kurumsal yapısına güvendiğiniz ve gerçekten güzel bir firmadan alışveriş, rezervasyon yaptıracağınızı zannederken sahte sitelerden rezervasyon yaptırma ihtimaliniz olabilir. Arama motorlarında ilk karşınıza gelen ve reklam ifadesi olan, o dikdörtgen içerisinde reklamdır ifadesi olan siteleri, web sayfalarını da tercih etmeyelim. Çünkü bu siteler genelde dolandırıcılık amaçlı olarak karşımıza çıkabiliyor. Çünkü tabiri caizse parayı veriyorlar Google arama motoruna ve en üst sıralarda çıkıyorlar. O yüzden buna lütfen dikkat etsinler. Firmanın gerçekten kayıtlı olup olmadığını. Çünkü turizm işi yapabilmek için TÜRSAB'a üye olmak lazım. Yani TÜRSAB şöyle diyebiliriz, yarı kamu niteliği taşıyan bir kuruluş. Bu turizm firmaları buraya üye olmadan herhangi bir rezervasyon ya da turizm faaliyetinde de bulunamazlar. O açıdan
Bunun kontrolü de çok kolay aslında. Hemen internet üzerinden bunu kontrolünü de yapabiliyorlar.
evet, tekrar söyleyelim.
Bakanlığın sayfası.
Kültür Turizm Gov.tr, TÜRSAB, Kültür Turizm Gov.tr, TÜRSAB org.tr şeklinde iki tane web sayfası var.
Evet.
Bu iki siteden de bu firmaların güvenilir olup olmadığını tespit edebilirler. Bir de burada çok fazla bilinmiyor. ETBİS dediğimiz elektronik ticaret bilgi sistemi var. Ticaret Bakanlığımızda özellikle bu mesafeli satış yapan, rezervasyon yapan firmaların ünvanlarını vesairesini size bir sözleşme veya biz şu kişiyiz dediklerinde bunun gerçekten o firma mı olup olmadığını buradan da ünvan sorgulamayla, ünvan bilgi sorgulamayla bu işi takibini yapabiliriz.
Şimdi bu mesafeli sözleşmelerde de böyle bir takip yolu var. O da önemli.
Evet.
Bir de tabii daha öncesinde sözleşmeler yapılıyor. Sonrasında belki bunu iptal etmek durumunda kalabilmek için bir takım olaylar yaşıyordur vatandaş. Böyle bir fesih hakları olduğunu da görüyoruz bu uyarıda.
Evet.
Orada hangi şartlarda bu fesih hakkı doğuyor?
Evet.
Bir de onu anlatır mısınız lütfen?
Şimdi önceden yani uzun süre önceden yani işte 2 ay 3 ay önce bir rezervasyon yaptığınız takdirde bu tur paketi 30 gün önce, en az 30 gün önce yazılı olarak başvurmanız halinde, yani şimdi bu çok önemli, yazılı diye özellikle üzerine vurguluyorum Murat Bey. Şimdi siz şunu yapmayın, tüketicilerimiz şunu yapmasın. Yani aradım ben firmayı, ben rezervasyonu iptal etmek istiyorum. İşte sağlık sorunlarım oldu ya da işte efendim başka sıkıntılarım oldu, yurt dışına çıkmam gerekti, başka bir şehre gitmem gerekti gibi bir takım insanların mazeretleri olabilir. Bu mazeretleri telefonla bildirdiğinizde karşı taraf tamam efendim iptal talebinizi aldık, iptal ediyoruz sözlerine itibar etmesinler. Çünkü söz uçuyor, yazı kalıyor. O yüzden mutlaka yazılı olarak bildirim yapmaları, bir veri sağlayıcıyla bu işi yapmalarında fayda var. Eğer en az 30 gün önceden bu bildirimi yaptığımız takdirde herhangi bir kesinti yapılmadan bu paranın, yani ödediğimiz para neyse miktar, tamamının iade edileceğini söyleyebilirim. Ama 30 günden az bir süre kalmış ise burada belli kriterler var. Belli bir yüzdelik kesinti yapabiliyor firmalar. Hatta bu noktada yine Ticaret Bakanlığımızın Kütahya çizelgesi dediğimiz bir çizelgesi var. Orada kriterler belirlenmiş. Yani tüketicimiz %10, %20, %30 gibi bir kesintiyle de yine de parasını geri alma hakkına sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu arada tabii ki şimdi şöyle de bir mağduriyetler var. Bakın çok yakın zamanda bir 3 tane öğretmen arkadaşımızın başına gelen bir Mısır'a bir seyahat düzen istemişler. 3 günlük bir seyahat planı yapmışlar. Burada yine acentadan rezervasyonlarını yapmışlar, paralarını ödemişler ve onlara şu söylenmiş: rezervasyonunuz yapıldı. Yani o teyit verilmiş ve maalesef bu arkadaşlarımız Mısır'a gittiklerinde otelde böyle bir rezervasyonun olmadığını karşı karşıya kalmışlar. Tabii ki bir de orada çok iyi dil bilmediğiniz, yer bilmediğiniz bir ortamda ister istemez 3 katı pahalı bir otelde konaklamak zorunda.
Büyük mağduriyet.
Dışarıda yatacak halleri yok tabii ki yabancı bir memlekette. Yine orada ulaşım masrafları vesaire. Yani 50-60 bin liralık kişi başı bir rezervasyon şeyde 200-300 bin lira gibi bir harcama yapmışlar. İşte bu noktada da tüketicilerimiz hakları olduğunu bilmelerinde fayda var. Hemen kısaca şunu da izah edelim. Tüketici hakem heyetlerinin 2025 yılı itibariyle görev sınırı 149 bin liraya kadar. Yani 149 bin liranın altındaki bir uyuşmazlık. İşte bu örneğimizde örneğin ödemiş olduğu rakam 50 bin liraysa tüketici hakem heyetine e-devlet uygulamaları üzerinden oturduğumuz yerden herhangi bir ücret ödemeden, bunu özellikle şey yapıyorum. Yani hak aramanın bir bedeli yok. Başvuru yapıp paramızı talep edebiliriz. Eğer bu rakam 149 bin ve üzeri ise harcadığımız para, tabii bu durumda tüketici mahkemelerinin görev alanına giriyor ama burada dava şartı olan arabuluculuğu yaptıktan sonra bu başvuruyu yapabiliyoruz.
Evet, bu da çok önemli. Hak arama yolları var aslında. Mağduriyetleri gidermek için ciddi yollar da var. Siz de bu vasıtamızda vatandaşlarımızı da uyarıyorsunuz. 2023 yılından bugüne kadar 9 firma hakkında düzenlenen 7 soruşturma raporu Cumhuriyet Savcılığına intikal ettirilmiş. Yine bakanlığın açıklamasında 21 firma hakkında yürütülen denetim faaliyetleri sonucunda yaklaşık 16 milyon lira idari para cezası uygulanmış. 19 firma hakkında da denetim süreci devam ediyormuş. Böyle mağduriyetlerden kaynaklı şikayetler dolayısıyla. O yüzden mutlaka haklarını arasınlar diye bir kez de altını çizelim. Buyurun, son bir cümle rica edeyim.
Şimdi tabii ki Ticaret Bakanlığımızın sahada olması, yapılan şikayetleri soruşturması, denetlemesi çok güzel. Bu arada vaktimiz varsa Murat Bey, orada yani seyahat kaç dakikamız?
2 dakikamız var. Buyurun, 2 dakika yeterse. 2 dakikamız var.
Hemen toparlıyorum.
Buyurun.
Gittiğimiz yerde bir olumsuzlukla karşılaştık. Örneğin deniz kenarı dedi ama biz dağ başında konaklamak durumunda kaldık. İşte örneğin 5 yıldız denildi, 3 yıldızlı, 4 yıldızlı çıktı. Odalar klimalı denildi ama ya klima yok ya da klima çalışmıyor. Bu tür durumlarda hemen işletmeye, acentaya yazılı bir mail ya da bir yazılı başvuru yapmamız da çok önemli bir husus. Artı diyelim ki aynı yerde konaklama yaptığımız diğer müşterilerle birlikte tutanak tutmak çok çok önemli. Ama en önemlilerinden birisi de hakkımızı zaten hakem heyetlerinde ve tüketici mahkemelerinde ararken TÜRSAB'a ve Turizm Bakanlığı'na bu firmaları mutlaka ihbar edelim. İşte Ticaret Bakanlığımızın bu denetimler sonucu yapmış olduğu bu soruşturmaların çoğu da bu gelen şikayetlerden kaynaklı olarak karşımıza çıkıyor. Çünkü Ticaret Bakanlığımız denetimlerini yapıyor ama kimin mağdur olduğunu bilmesi de çok mümkün olmayabilir.
Mümkün değil tabii ki.
O yüzden tüketicilerimiz sadece haklarını ararken verdikleri paraları, bakın bu arada sadece ödemiş oldukları paralar değil, bundan dolayı yapmış olduğu o ekstra masrafları artı manevi tazminat talep haklarında olduğunu belirtelim ve mutlaka da kamu otoritesine, yani Ticaret Bakanlığımıza, Turizm Bakanlığımıza ve TÜRSAB'a, özellikle TÜRSAB'a ihbarda bulunmalarını özellikle istirham ediyorum.
Bildirilsin.
Biz bu şikayetleri yaparsak bakanlık üzerine gidecektir, cezaları kesecektir.
Başka mağduriyetler de olmaz.
Dolayısıyla mağduriyet sayısı her geçen gün daha da artacaktır. Bu noktada tüketici mağduriyetleri konusunda bitiriyorum.
Kesinlikle.
Sıfır tolerans olması lazım diye düşünüyorum. Bu hem bakanlık tarafından denetim açısından sıfır tolerans olmalı, hem de tüketicilerimiz açısından ya boş ver önemli değil demeyelim. Sıfır toleransla da şikayetimizi yapmaya çalışalım.
Evet, hakikaten bu konularda da önemli yollar kat ediyoruz. Her geçen gün daha da iyiye gidecek inşallah. Çok teşekkür ediyoruz TÜKONFED Başkan Vekili Avukat Sayın İbrahim Güllü. Sağ olun, kolay gelsin.
İyi günler diliyorum. Sağ olun.